Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla şeytandan Allah'a sığınırım. Nun. Nun. Nun harfi. Kaleme ve satır satır yazdıklarına andolsun. Demek ki ahir zamanda yazı, kitap çok etkili olacak. Ona işaret ediyor. Çünkü Peygamberimiz zamanında Kur'an yazılı değildi, ezber değildi. Yani yazılı bir kitap yoktu Peygamberimiz zamanında. Kur'an sonradan kitap haline getirildi. Ama burada Nun, kaleme ve satır satır yazdıklarına andolsun. Gerçi o zamanlar derilerin üstüne, kemik parçasının üstüne, kürek kemiklerin üstüne ayetler yazılıyordu. O şekilde muhafaza ediliyordu ama kitap halinde değildi. Nun. Nun bence Nun harfi Mehdiyet'i işaret ediyor. Nun harfinde öyle bir işaret var diye düşünüyorum. Kaleme ve satır satır yazdıklarına andolsun. Yine ahir zamanda kitabın ve tebliğin önemine Cenab-ı Allah dikkat çektiğini düşünüyorum. Ahir zamana bakan yönüyle. Sen Rabbinin nimetiyle bir mecnun değilsin, deli değilsin diyor Cenab-ı Allah. Peygamberimize hitap olmaktan beraber Mehdi'ye de böyle bir e, suçlama, böyle bir iftira atılacağını ayetten anlıyoruz inşallah. Sen Rabbinin nimetiyle, nimetle bir mecnun, bir deli değilsin. Gerçekten senin için kesintisiz bir ecir vardır. Yani sürekli sevap alacaksın, sürekli tebliğ yapacaksın, dini yayacaksın, ibadet edeceksin. Hep hayır yönünde olduğun için sürekli sevap alacaksın. Peygamberimize bakan yönü açık ama aynı zamanda Mehdi'ye de bakıyor ayet. Gerçekten sen pek büyük bir ahlak üzeresin. Peygamberimizin ahlakı çok yüksekti biliyorsunuz. En yüksek ahlaka sahipti. E, Mehdi'nin de peygamberimizin ahlakına benzeyeceğini düşündüğümüzde Mehdi'ye işaret ettiğini anlıyoruz. Artık yakında göreceksin, onlar da görecekler. Beşinci ayet. E, artık yakında göreceksin, onlar da görecekler. Beşte başlıyor, altıda bitiyor. Beş ve altı. Yani elli altı. Ayetlerde buralarda da böyle işaretler olur. Yani peş peşe gelmede meydana gelen bir rakam vardır. O yönüyle de birçok şeyi çözebilir kardeşlerimiz inşallah.
İnşallah.
E, artık yakında göreceksin, onlar da görecekler. Demek ki yakında bir fütuhat var. Peygamber Efendimiz zamanına bakmakla beraber Mehdi devrinde de yakında bir fütuhat, bir güzellik, Müslümanlar lehine bir fereç olacağı anlaşılıyor. Sizden hanginizin fitneye tutulup çıldırdığını, demek ki Mehdi'ye de fitneye tutulduğu, fitne içinde olduğu ve çıldırdığı, aklını kaybettiği, çizgiden çıktığı, yolunu kaybettiği iddiasında bulunacaklar.
Elbette Rabbin kimin kendi yolundan şaşırıp saptığını daha iyi bilendir. Yani Deccal olanın kim olduğunu daha iyi bilir diyor Allah. Kimin hidayet erdiğini de daha iyi bilendir. Kimin Mehdi olduğunu daha iyi bilendir diyor. Hidayet eren demek Mehdi demektir. Hidayete erdiren vesile olan da Mehdi. Şu halde yalanlayanlara itaat etme. Yani yobaz takımına, Darwinistlere, materyalistlere itaat etme. Ahir zamana bakan yönüyle söylüyorum. Onlar senin kendilerine yaranmanı, şeytandan Allah'a sığınıyorum, arzu ettiler. Kendine yaranmanı, yani uzlaşmanı arzu ettiler. O zaman onlar da sana yaranıp uzlaşacaklardı. Şimdi Darwinistler ne diyor? Ya Kur'an'da da diyor Darwinizm var. Gel diyorlar senden uzlaşalım. Ben dedim ki Kur'an'da Darwinizm yok. Anlatıyor. E P K K konusunda uzlaşalım diyorlar. Bak hiçbir şey yapmayacak P K K diyorlar. Bayağı. O konuda da uzlaşamayız diyorum. Değil mi? Komünizm konusunda uzlaşalım diyor. O konuda da uzlaşamayız diyoruz. Cenab-ı Allah diyor ki şunların hiçbirine itaat etme. Yemin edip duran, aşağılık. Ya kimlerin aşağılık olduklarını Allah bize göstertiyor. Görüyoruz. Üsluplarından, tavırlarından. Kendileri biliyor aşağılık olanları.
Evet.
Zaten ekip oluyorlar. Allah bildiğini ayıplayıp kötüleyen. E bakıyoruz internette, Facebook'ta sürekli alabildiğine diyor bak, alabildiğine ayıplayıp kötüleyen. Başka bir konu yok. Sürekli ayıplıyor, sürekli kötülüyor. İyi bir şey görmüyor. İltifat ettiği bir konu yok. Söz getirip götüren, bir yerde bir haber alıyor, onu yazıyor.
Evet.
Oradan alıp haberi başka yere götürüyor. Ondan sana getiriyor, ondan oraya götürüyor. Değil mi?
Evet.
İnternette olsun, telefonda olsun. Akşama kadar eli telefonda. Akşama kadar eli e, bilgisayarda. Sürekli söz götürüp getiriyor. Hayrı engelleyip sürdüren, Darwinizme karşı mücadeleyi durdurmaya çalışıyor. Tebliğ yapıyoruz, yapıyoruz, onu durdurmaya çalışıyor. İttihat-ı İslam istiyoruz, durdurmaya çalışıyor. Mehdi'nin çıkışını müjdeliyoruz, onu durdurmaya çalışıyor. İsa Mesih'in gelişini müjdeliyoruz, onu durdurmaya çalışıyor. Bak hayrı engelleyip sürdüren, saldırgan, ağzıyla saldırıyor, sözleriyle saldırıyor, yazılarıyla saldırıyor. Facebook'a oraya buraya girdiğimizde bak bakıyoruz, görüyoruz. Yani ne kadar saldırgan olduklarını. Hem anarşistik, teröristik tarzında saldırgan, bir kısmı gidiyor fosillere saldırıyor. Bir kısmı gidiyor kitapçılara, kitap dükkanlarına saldırıyor. Saldırganlığının gereği olarak. Bir kısmı askere, polise saldırıyor. Alabildiğine günahkar.
Kendi kafasına göre Kur'an'ın dışında bir karakter göstertiyor. Kimi Darwinist, materyalist oluyor, bambaşka bir inanca girip alabildiğine günahkar oluyor. Bir kısmı Kur'an'a inanıyorum deyip Kur'an'a ilaveler yaparak bağnaz kesim, göya Peygamberimizin hadisleri diye uydurma hadisler çıkararak Allah'ın hükmüne karşı tavır alıyorlar. Ve alabildiğine de günaha girmiş oluyor. Çünkü Allah'ın hükmünü değiştirmek çok büyük bir günah. Allah diyor ki zorba, saygısız. Zorba ne demek? İşte kırıp yıkan. Zorbalık yapıyor. İşte gidiyor Müslümanlara saldırıyor. Allah'ı anıyorlar diye saldırıyor. Fosil sergisi yapıyorlar diye saldırıyor. Kitap dağıtıyorlar diye saldırıyor. Bak, zorba, saygısız, mesela çok ters, çok saygıya uygun olmayan bir üslup kullanıyor. Sonra da kulağı kesik. Yani sabıka almış artık yani peş peşe yapıyor olayları. Kötü olan eylemleri peş peşe yapıyor, sürekli yapıyor. Kulağı kesik artık meşhur olmuş yani ters tavırlarıyla. Böyle insanlarla Müslümanlar karşılaşıyorlar. Mal ve çocuklar sahibi oldu diye. Mal ve çocuklar ahir zamanda insanların birçoğunun en büyük hedefi oldu. Mesela evlenme programına bakıyoruz mala göre. Mal ve çocuklar hep konu onun üstüne dönüyor. Mal ve çocuğu olan bakıyorsun şımarıyor. Allah'ı unutuyor. Halbuki çocuğu da ölecek, malı da batacak. Yani sonunda ne malı kalır ne çocuğu kalır. Ama onu kendisini ebedi kılacağını sanıyor. Ayette de var. Mal ve çocuğun diyor kendini ebedi kılacağını sanır diyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Mal ve çocuklar sahibi oldu diye. Mesela bir kısım nur talebeleri de ağırlığı mal ve çocuk sahibi olmaya verdiler. Bir kısım Müslümanlar da öyle. Ana hedefleri evlenmek, çoluk çocuk sahibi olmak, rahat yaşamak. Ona ayetlerimiz okunduğu zaman eskilerin uydurma masallarıdır diyen. Şimdi birçok dinsiz ateistin iddiası o. Kur'an okunduğunda, Allah'ın hükümleri okunduğunda eskilerin masalları diyor. Yani efsanelerden alınmıştır diyor. Çeşitli efsanelerin bir araya getirilmesinden yapılmıştır diyor Kur'an. Tevrat, Tevrat da o şekildedir diyor. Efsanelerden oluşur diyor. Allah diyor ki yakında biz onun hortumunu burnun üzerine damga vuracağız. Gerçek şu ki biz o bahçe sahiplerine bela verdiğimiz gibi bunlara da bela verdik. Hani onlar sabah vakti erkenden kimseye haber vermeden onu bahçeyi mutlaka devşireceklerine dair ant içmişlerdi. Yani mutlaka geleceğim akşam diyor. Mutlaka şunu yapacağız. Hiçbir şey olmaz diyor. Ant veriyor yani. Kesin diyor, yapacağız diyor.
Bu konuda hiçbir istisna yapmıyorlardı. Yani inşallah demiyorlardı diyor Allah. Yani Allah dilerse demiyorlar. İlla ki geleceğim diyor akşam. İlla ki şunu yapacağız. Ya sabah bunu yapacağız. Şöyle gelişeceğiz, böyle güçleneceğiz, böyle eğleneceğiz, şöyle çoluğa çocuğa karışacağız. Dindarlar da bunlar eskilerin masallarıdır diyor. Dine de inanmıyor. Fakat onlar uyuyorlarken, uyurken herhangi bir şekilde uyumak da olabilir. Yani uyumaz bir insanın uyuması. Akşam yatağında uyuyabilir, komada uyuyabilir, baygın olarak uyuyabilir. Herhangi bir şekilde uyumaz. Fakat onlar uyuyorlarken Rabbin tarafından dolaşıp gelen bir afet üstünü sarıp kuşattı. Rabbin tarafından dolaşıp gelen, bak afet yola çıkıyor, bela. Geliyor, onu sarıp kuşatıyor. Onu yakalıyor orada. Sonunda kökünden kuruyup kapkara kesildi. Yani tamamen Allah simsiyah ettim diyor. Yaktım ve bitirdim diyor. Kökünden. Yani tamamen kapkara kesildi diyor. Nihayet sabah vakti birbirlerine seslendiler. Eğer ürününüzü devşirecekseniz erkenden kalkıp çıkın. Yani sabah erkenden başlayın faaliyete. Yani neticeyi alacağız sabah, her şey bitecek. Her türlü nimete, imkana sabahleyin kavuşacağız. İstediğimiz hedeflerimize ulaşacağız diyorlar. Derken aralarında fısıldaşarak çıkıp gittiler. Bugün sakın, or- sakın oraya hiçbir yoksul girip karşısına çıkmasın. Bak yoksulları da karşılar. İslam yoksulları korurken kapitalist kafa yoksullara karşı, yoksullara nefret ederler. Birçok zengin yoksul görmekten hiç hoşlanmaz. Zengin geldiğinde çok sevgi göstertir, ilgi alaka göstertir. Yoksul gördüğü mü daralırlar. Ne diyor ayette? Bugün sakın oraya hiçbir yoksul girip karşısına çıkmasın. Nefret ediyorlar çünkü yoksullardan. Engellemeye güçleri yetebilirmiş gibi erkenden gittiler. Ama onu görünce muhakkak biz gideceğimiz yeri e, şaşırmışız dediler. Hayır, biz her şeyden ve bütün servetimizden yoksun bırakıldık. Oradaki bahçeyi görünce, o hali görünce şok oluyorlar. Muhakkak biz gideceğimiz yeri şaşırmışız dediler. Belayı kabul etmiyorlar. Küfrün bir özelliğidir bu. Yok mesela ona bir şey olmadı der. Şuna bir şey olmadı der. İşte biz yolumuzu şaşırma, şaşırmadın işte doğru, doğru görüyorsun. Anlamazdan geleceğin gibi değil. Ne diyor? Bak muhakkak biz şaşırmışız dediler. Şaşırdık herhalde, yanlış görüyoruz diyorlar. Hayır, biz yoksun bırakıldık. Mutedil olan, içlerinde mutedil olan biri dedi ki, yani dengeli olan birisi. Ben size dememiş miydim? Allah'ı tesbih edip yüceltmeniz gerekmez miydi?
Hep aralarında böyle mutedil birisi olur.
Evet.
Hızır böyle kol gezer insanlar arasında, insanlar farkına varmazlar. Mutedil birisi, içlerinden koşarak gelen bir adam şeklinde görülür inşallah. Ee, ben size dememiş miydim Allah'ı tesbih edip yüceltmeniz gerekmez miydi? İnşallah, maşallah demeniz gerekmez miydi? Derler ki Rabbimiz seni tesbih eder, yüceltiriz. Gerçekten zalim imişiz. Ama son anda, bittikten sonra diyorlar. Şimdi birbirlerine karşı kendilerini kınamaya başladılar. Yazıklar bize, gerçekten azgınmışız dediler. Sonunda bunu diyorlar. Yani bu da iyi bir şey, kendilerinin azgınlığını kabul etmiş olmaları. Belki Rabbimiz onun yerine daha hayırlısını verir. Şüphesiz biz yalnızca Rabbe, yalnızca Rabbimize rağbet eden kimseleriz. Çünkü bir pişmanlıkta insanlara değil, yine Allah'a e, bağlanmak, yine Allah'tan istemek gerekir. Şüphesiz biz yalnızca Rabbimize rağbet eden kimseleriz. İşte azap böyledir. Ahiret azabı ise muhakkak çok daha büyüktür, bir bilseler. Evet. O inkarlar, inkar edenler diyor Cenab-ı Allah. Hak e, e, Kalem suresinde o inkar edenler zikri Kur'an'ı işittikleri zaman seni neredeyse gözleri devireceklerdir. Yobaz takımı devrik gözlüdür. Kur'an'a tahammülleri yoktur. Kur'an'ı yeterli görmezler. Bak ne diyor ayette? Şeytandan Allah'a sığınır. O inkar edenler zikri Kur'an'ı işittikleri zaman seni neredeyse gözleri devirecekler. Darwinist materyalistler de pek hoşlanmazlar Kur'an'dan. Müslümanlardan pek hoşlanmazlar. Bir kısmı da tabi saygılıdır. O gerçekten bir delidir diyorlar. Bak gözlere nefret dolu bakarlar sana diyor. Öfkeyle bakarlar. O gerçekten bir delidir diyorlar diyor. Mehdi de Kur'an'ı savunduğu için insanların birçoğu neredeyse onu gözlerinden devirmeye çalışacaklar. Yani nefret dolu bakacaklar Mehdi'ye karşı. Ve gerçekten bir delidir. Mehdi'nin de delilikle suçlanacağını ayetten anlıyoruz. Oysa o Kur'an alemlere bir zikir, e, bak oysa o Kur'an alemlere bir zikir, öğüt, hatırlatma, hüküm, üstün bir şereften başka bir şey değildir. Cenab-ı Allah Kur'an'da bu e, Kur'an'ı bu şekilde övüyor.
Maşallah.